Yeni bir videoya ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün SnowRunner'da Rift haritasındayız. İki tane küçük görev yapmaya çalışacağız. Birincisi köye 4 adet çimento çekmek, 4 birim çimento çekmek ve ikincisi de bulduğumuz bir trailer'ı sahibine iletmek olacak. Hemen haritayı bir açayım. Birinci görevimizi, şu haritayı ortaya alayım. Hemen haritanın şurada en alt köşesinde bulduk. Bu görevde bize buradaki evlere çimento götürmemizi istiyor. İkinci görevimiz ise şuradaki trailer'ı sahibine götürerek yapacağız. Öncelikle buradan başlayalım. Zaten çimentoları yükledik Tayga aracımıza. Şöyle bunun da boya paketini gerçekten çok seviyorum. Bu lastikler de çok hoş görünüyor. Çalıştıralım. Geriye alayım. Şu kenardan. Şimdi devam edebiliriz. Bu kesilen ağaçların yerde bırakılmış kökleri bazen tuzak gibi davranabiliyor. Herhalde arkadaki kasa onlardan birine sıkıştı. Değil mi? Rift haritasında yollar biraz daha dar, ağaçlarla kaplı ve bu kütükler olduğu için küçük araçları getirmeyi tercih ettim. İki tane kamyonumuz var burada. Bir tanesi Tayga, bir tanesi de Voron AE. İki tane araçla kalan görevleri yapacağım. Çok da bir şey kalmadı zaten.
Buradaki yollar çok sıkıntı değil. Birazdan köye yaklaştığımız zaman bataklıkımsı bir yerle karşılaşacağız. Ama tabii ben balon çamur lastiklerine güveniyorum. Bakalım bizi yarı yolda bırakacak mı orada? Şimdi birinci ev burada bir yerde olmalı. Kütükler var. Arkada. Şuraya vinç atalım. Birinci evimizi indirelim hemen. Şuradan daire çizerek çıkayım. Arka taraf sıkıntılı. Karşıda ikinci ev var. Yükü nereye indireceğimi göremiyorum ama. Şuradan alabilir miyim? Bakayım. Otomatiğe alalım.
İkinci evimizi de ilettik çimentomuzu. Dikkatli bir şekilde geriye çıkalım buradan. Traktör remorku çok da dengeli bir remork değil. Keşke yükü indirirken nereden indirebileceğimizi seçsek. O zaman önceliği remorka verelim. Otomatik direkt araçtan çekiyor. Üçüncü evin yanındayız şimdi. Şu aradan girebiliriz de bakalım nereden çıkacağız. Evet, üçüncü evi de hallettik. Temiz bir çıkış yapmamız lazım. Son eve doğru yollanalım. Bir düşüreyim vitesi. Buradan da geçtiğimize göre Kapatalım motoru. 1260 deneyim puanı, 7100 kredi ile bugünkü ilk görevimizi tamamladık. Arka taraftaki trailer'ı da götüreceğim, çekeceğim, satacağım. Onun da işi bitti. İçindeki yakıtın bir kısmını kullandık. Bugün yapmamız gereken ikinci görev. Şu şeyi bir temizleyelim hemen, işaretlemeleri. Şuradaki trailer'ı sahibine bırakacağız. Ağaçların arasından alt yola geçiyoruz. Servis istasyonundan yukarıya doğru devam edip buraları zaten yollar iyi burada. Göl kenarındaki depoya bu tenteli trailer'ı, dorseyi ileteceğiz. Voronoi serisinden bir araç kullanıyoruz şimdi de. Kayalardan hasar almadan bir geçelim. İyi bir araç. Tek eksi bazı haritalarda 250 birimlik yakıt tankı az gelebiliyor. Ben genelde bunları short log çekmek için kullanıyorum. Kısa kütükler çekmek için. Şöyle alalım buradan.
Zaten servis istasyonuna yaklaşıyoruz. Oradan devam edip teslim edeceğiz. Yepyeni oldu. Hatta yakıt da alalım. Ben en yüksek motorları taktığım için bu araçlara biraz cüssesine göre fazla yakıt tüketimi var. Ama S Plus çekiş gücü veriyor. En yüksek çekiş gücüne sahip. Burada Lodestar 1700'ümüz var. Tatarin'i almadan önce ana aracım buydu, keşif için kullandığım. Arkadaki trailer'ı yine keşif yaparken bulduk. Bunu da götüreceğiz. Satacağız. Hala kullanıyorum bu. Çünkü Tatarin çekemiyor böyle arkadaki trailer'ları. Bunları Lodestar 1700'de çekiyoruz. Kullanıyoruz, satıyoruz. Zaten köy göründü. Az önce yük dağıttığımız. Şurada aşağıda bir yerdeydi o. Arazi vitesine geçelim de. Ağaçlara yakın gidersek sıkıştığımızda vinç atıp kendimizi çekme imkanımız en azından var. Ama tabii onda her ağaç bizi çekmiyor. Kökü sağlam ağaçlar bulmamız lazım eğer gerekirse.
Zaten geldik. 320 deneyim puanı, 2850 krediyle bugün ikinci task'ını da, ikinci küçük görevini de hallettik. Kapatalım. Şu an haritadaki küçük görevleri tamamladık. İki tane trailer vardı satılacak. Onları topladım. Şuradaki muhtemelen ana görev için. İki tane ana görev var yapmadığımız. Tamamlanması çok az kaldı. Hemen kapatayım bunu. Başka bir görevde görüşmek üzere. Hoşça kalın.